Herkese merhaba, ben Zeynep Çulcuoğlu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adana yöresine ait bir yemekle karşınızdayım. Fellah köftesi yapıyoruz. Arapçada çiftçi anlamına gelen bu yemeğin karbonhidrat ve potasyum değeri oldukça yüksek olarak biliniyor. Ayrıca bazı yörelerde ise sarımsaklı köfte adıyla anılıyormuş. Peki bu köfte nasıl hazırlanıyor? Hemen anlatıyorum. Öncelikle iki su bardağı köftelik bulguru yoğurma kabımıza alıyoruz ve üzerine biraz geçecek kadar kaynar su döküp üç dört dakika dinlendiriyoruz. Bu sırada üzerine peçete koyuyoruz ki fazla nemini alsın. Daha sonra üzerine bir su bardağı irmik, bir yemek kaşığı salça, bir tam sulu rendelenmiş ya da robottan geçirilmiş soğan, bir yumurtayı da kırıyoruz. Daha sonra üzerine tuz, karabiber, isteğe bağlı kırmızı biber ve kimyonu damak tadımıza göre ilave edip karıştırıyoruz. Bu arada ben unu ilave etmeyi unutmuşum. O yüzden burada karıştırmaya başladım. Ama son olarak hamurumuzun birbirini sıkı tutması için iki yemek kaşığı unu da ilave edip on dakika malzemeler birbirine geçene kadar iyice yoğuruyoruz. Ve hamurumuzdan misket büyüklüğünde parçalar koparıp serçe parmağımızla ortasını oyuyoruz. Bu arada çok uzun sürdüğü için ben sonlara doğru salmışım ve boyutları aynı olmamış. Ama siz benim gibi yapmayın. Tüm köfteler hazır olunca bir tencerenin içine bir tutam limon tuzu ve kaynar su ilave edip nazikçe koyduğumuz köftelerimizi bir on dakika kadar kaynatıyoruz. Sosu için bir tavaya yarım su bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı biber ve bir yemek kaşığı domates salçası, üç dört diş sarımsak, tuz, karabiber ve yarım su bardağı suyu da ilave edip üç dört dakika pişiriyoruz. Sosu ister köftelerin üzerine, isterseniz de köfteleri sosun içine koyarak maydanozla beraber servis edebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.